3-5 gün için.
Abi olarak gelen de var iş için.
Ha?
Normal ben sosyal medyadan tanıdığım böyle bayanlar da geliyor. Evlenmek amaçla.
Evlenmek amaçlı.
Tabii öyle gelenler de var.
Siz iş ilanı veriyorsunuz ama onlar evlenmek amaçlı mı geliyorlar?
Şimdi şöyle bak, otelin elemanı olarak aradığım farklı.
Ha.
Bir de benim hayat arkadaşı kurmak için konuştuğum farklı yani sosyal medyadan.
Ha. Hayır şimdi Mürüvvet Hanım, yani sizin kardeşinizin anlattığı abi diye geliyorlar otele çalışmaya, sonra kalıveriyorlar diyor.
Şimdi bunlar şöyle diyeyim bak, çoğunun gidecek yer kalmıyor. Onlar bir eleman olaraktan geliyor. Ona nasıl geliyorsa öylesine gidiyor yani.
Bence bu iş sizin verdiğiniz ilanda kalmamış. Bunlar kendi aralarında da böyle konuşuyorlar. Yani böyle bir adam var, bir tane de oteli var, çalışacak bayan arıyor.
Evet.
Ondan sonra da onlara hem maddi olarak da çok cömert.
Evet.
Biz buraya çalışacak gibi gidelim, ondan sonra kalalım mı diyorlar acaba aralarında?
Ona benzer bir şey yani.
Yani 50-60 kişiyse bu iş böyle bir şey olması lazım.
Bu hepsi otelden dolayı değil. Bu daha önce otel bir açalı daha 2 yıl oldu.
Ha.
Da bu önce de 2008'den beri başlayan bir olayım benim. O gelenler mesela benim evlenmek amaçla gelenler 2019'dan öncekiler.
Hmm. Hmm. 2019 yani
19'dan öncekiler evlenmek amaçla geldiydi.
bir dakika, o otele siz evlenmek için insan mı çağırıyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben otel 2019'da yaptım.
Evet.
Ama benim evleneceğim kişi 2019'dan önce. O da otelim yoktu benim.
Ha, evlenme niyetiniz oteli yapmadan evvel.
Evet.
Onun için insanları çağırıyordunuz evlenme niyetiyle.
Evet. Şimdikiler mesela eleman ortağı alacağım.
Ha, o zaman neydi kriterleriniz?
Tabii.
O zaman ne diyordunuz?
O da evlenmek amaçla tanışıyordum.
Ha.
Öyle getiriyordum yani.
Açık açık baştan söylüyordunuz evlenmek amaçlı diye.
Geliyorum. Evet, baştan söylüyordum.
Bu 300-500 bin lira dolandırılmalar hep şey mi?
Ben diyorum
Bu 2019 öncesi, otel öncesi.
2019'dan öncesi tabii ki.
Sonra dediniz ki ben o parayla bir otel kurayım en iyisi. Her dakika başı insanlara 300 bin 400 bin kaptıracağım.
Yok şimdi şöyle söyleyeyim. O zamanki durumum iyiydi.
Ha. Hı.
Mesela bayan geliyordu. 305 lira onu verir. Onlar benim sorun değil. Ama şu bayanın yaptığı benim çok zoruma gitti.
Niye özellikle bununki zorunuza gitti?
Ya geliyor, 3 gün kalıyor. Bir de kaçak öyle belirtmiyor hiç. Ya kaçak bir tip insan değildi.
Hmm.
Kalıyor işte oturup konuşuyor, yemek yok, kuaföre gidiyor. Sen dedim 2'de burada bekle, 6'ya da bekleyelim.
Hmm.
Servis götürecek dedim. Ben yanına ayrı olmaz, diğer taksiden kaçıp gidiyor. Bu insanlık değil yani benim gözümde.
Yani peki siz bunu hem çok sevmişsiniz hem de mesela az önce dedim ya 300 bin lira kaptırdığınızı değil de bunun peşine düşmüşsünüz. Sizin bununla aranızda başka özel bir bağ olabilir mi?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben bununla bak, ondan söylüyorum. Ben buna normal bir bağım yok.
Hayır, çocuğunuz olabilir mi mesela? Birlikte sizin bilmediğiniz bir çocuk yapmış olabilir misiniz?
Yok hayır, öyle bir şey yok.
Peki bizim ekiplerimizin yaptığı bir araştırmayı izleyelim. Önce bir İstanbul'da kaldığı yeri biz Tuğba Hanım'ın bulduk.
Tabii ki.
Orada arkadaşım Hatice bir takım araştırmalar yaptı. Bir onu izleyelim. Ondan sonra da acaba ortada bir çocuk olabilir mi? Ondan bu bağ bu kadar özel olabilir mi? Bir de ona da bakalım.
Tamam.
Önce bir o VTR'mizi izleyelim.
Canan diye bildiği 20 yaş küçük sevgilisinin adının Tuğba olduğu ortaya çıktı. Ekibimiz Seyfettin'i aşk tuzağına düşüren Tuğba'yı bulabilmek için yollara düştü.
Seyfettin Bey'in iddiasına göre Tuğba Hanım Seyfettin Bey'i dolandırmıştı. Biz de iddiaların odağındaki Tuğba Hanım'ın ikametgah adresine geldik. Bakalım Tuğba Hanım bu adreste mi? Tuğba Hanım burada oturuyormuş fakat 1,5-2 sene önce buradan taşınmış. Komşuların iddiasına göre ise Tuğba Hanım ve ailesi sıkıntılı bir aileymiş. Daha önce sen gördün mü bu kadını?
Gördüm, burada oturuyordu. Taşındı yalnız, geçen sene taşındı bu kadın. Kızlarıyla beraber yaşıyordu. Bunlar aşağı yukarı 4-5 kişiydi. Bunlar kaç seferde karakolluk oldu, polis geldi, ana kız kavgası şu bu falan. Bunlar bayağı sıkıntılı bir aileydi.
Seyfettin Doğan kaptırdığı paraları geri alabilecek mi?
Bunlar bayağı sıkıntılı bir aileydi diyor. Zaten dün sizin söylediğinizde eğer benden şikayetçi olursan benim abim polis, dayım savcı falan demiş. Sizi de öyle
Evet, aynen öyle. WhatsApp'ta bana yazışması var. Ve ses kayıtları var.
korkuttu mu sizi? Korktunuz mu?
O anda tabii ki korktum yani biraz. Çünkü dayısı savcı olunca, abisi polis olunca ya insan ne kadar olsa çekiniyor yani.
Hep kavgalı.
Niye çekiniyorsun? Ya Seyfettin Bey, Allah'ını seversen niye çekiniyorsun ya? Parayı veren sen, tokatlanan sen. Niye çekiniyorsun ki?
Ya şimdi şöyle, sonuçta savcı var işin içinde.
Tamam da yani seni dolandırılan sensin.
Evet.
Dolandırandan niye çekiniyorsun sen ya?
Bakalım
İşte size güvenerek buraya geldim yani.
gerçekten savcı var mı yok mu?
Var mı yok mu hiç niye araştırma?
Belki orası biz tam bilemiyoruz yani.
Sonra
Varsa bile belki onu mu haklı bulacak yani? O
Seyfettin Bey bir de şey var. Yani benim dünden beri merak ettiğim bir husus var.
Tabii.
Şimdi 800 bin lira kadar büyük bir para harcadığınızı söylüyorsunuz. 60 kişiye yani yaklaşık 60 kişi diyorsunuz.
Ya bu 3-5 yani ay içerisinde değil.
Ayrı kişiler işte 60 kişiye.
Bu 12 senelik bir dava.
Şimdi Ece Hanım'ın dediği gibi zaten anladığım kadarıyla bir şeye dönmüş zaten. Bu bir dolandırıcılık sarmalına dönmüş. Diyorlar ki sizi de kum torbasına döndürmüşler. Ben biraz tokatladım yumruk. Sizi bir almışlar çembere 2008'den beri aralıksız.
Evet.
En sonunda bu facia yaşanmış.
Doğru.
Ancak insanın merak etmediği, yani bence seyircilerimiz de merak ediyor. Şimdi Seyfettin Bey, 800 bin lirayı böyle işlere harcamak yerine mesela kendi kişisel şeyinize harcasaydınız.
Tabii. Ya
Hayatınıza harcasaydınız, kendinize baksaydınız, etrafınızda yakın bir çevreden birini bulsaydınız, daha şey olmaz mıydı sizin için?
benim için yani şöyle, ben kendi memleketimde istemedim. Dışarı açılmak istedim.
Yok, kendime derken kişisel bakımınıza diyor.
Ya kişisel bakımınıza da bir şey yapsaydınız, zaman ayırsaydınız, para ayırsaydınız,
Kendinize baksaydınız.
Ya ayırmadım.
böylece daha çok şey yapacaktınız, fırsat.
Ya ben de bir sıcak yuva kurum diye uğraştım. O da olmadı.
Sıcak yuva öyle kurulur mu arkadaş ya? Ya samimiyetle Seyfettin dayı bak şimdi şöyle bir şey var.
Vallahi bilmiyorum.
Siz yaşça bizden büyüksünüz yani saygısızlık da etmek istemem.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Yani 60 tane aynı şeyi deniyorsun sürekli. Einstein'ın bir sözü var. Aynı şeyi aynı yolla deneyip farklı sonuç bekliyorsan bunun adına delilik diyorlar ya.
Şimdi hocam şöyle bir şey var. Bu 60 kişi diyorum da bunun hepsi evlenmek amaçlı değil.
Ve o delilik de tedavi edilemiyor.
Adam mesela yolda kalmış veya da otogarda kalmış. Öyle
Delilik
Ama
yardım.
demeyelim ya, romantizm diyelim.
Yani hayır, o tabii Einstein delilik
aşırı romantizm.
<laughs> O da bir delilik.
dediği yani çılgınca bir davranış demek istiyor.
O da bugünün dünyası o kadar romantizm de delilik. Şimdi çok acayip bir şey var. Bu Tuğba Hanım'ın bir çocuğu var. Bunu da öğrendik bu arada. Velayeti onda. Ve şimdi bu kadar dolandırılma hikayesinin arasında bir türlü atlatamadığı Tuğba Hanım ve işte o 3 gün geçirmişsiniz orada Kapadokya'da yoğun bir 3 gün.
Evet. Doğrudur.
Ondan sonra acaba o kopamayan bağ, yani sizin hani diğerlerini helal ediyorsunuz 300 bin liraları, 400 bin liraları ama buna bir türlü 30 bin lirayı bile helal edemiyorsunuz çünkü şuranız yanmış ya.
Evet, doğrudur.
Acaba o bağ o bağ mı? Şimdi biz hemen Aydın'da bir adres bulduk bu arada. Arkadaşımız Aybike o adresle ilgili ve oradaki gelişmelerle ilgili anlatacak, bakalım bizim aklımıza bir düştü şüphe. Aybike, seni dinleyelim mi?
İyi yayınlar Ece Hanım.
Teşekkürler.
Dünkü yayınımızda gelen ihbarlar doğrultusunda hızlıca araştırmalara başladık biz. Seyfettin Bey'in Canan olarak tanıdığı ancak gerçek isminin Tuğba olduğunu öğrendiğimiz hanımefendinin gerçekten daha önce Seyfettin Bey'in de bahsettiği gibi Aydın'da ikamet ettiğini netleştirdik. Biz de saha araştırması yaptık. Etraftan bilgi topladık, insanlarla konuştuk, onları tanıyan kişilerle konuştuk. Çok ilginç bir bilgi edindik. Tuğba Hanım'ın yaklaşık bir yaşlarında bir oğlu var. Ve bunu netleştirdik.
Yani babası kim belli mi?
Ece Hanım, o şu anda net değil. Ancak ben netleştirdiğimde sizlere bunun bilgisini de vereceğim yayında.
Acaba Seyfettin Bey olabilir mi?
Hayır.
Olamaz.
Şöyle bir şey söyledi. Bize dedi resmi nikah olmadığı sürece dedi, bu iş olmaz dedi.
Ha, siz o yüzden hemen resmi nikah yapmak istediniz.
Evet. Evet.
Ha, ben de dün oteldeydik yani 3 gün boyunca da başka da bir yere çıkmadık deyince acaba dedim o çocuk o çocuk mu? Yani aklıma geliverdi bir anda.
Ya bu bana öyle dedi. Biz dedi resmi nikah olmayınca ve dini nikah bizde öyle bir şey olmaz dedi.
Hı. Hı.
Ablası gelecekti normalde Perşembe günü o zaman tarihinden diyeyim.
Hı.
Bir kişi 4 tane çocuğu vardı. Buraya gelecek, sabahına inecek, akşama tekrar gelecek, gerek yok dedi.
Ha, şimdi anladım. Anladım.
Ondan bazı işte ablamadı benim 18.000 TL borcum var dedi.
Hı.
Onu verim, ilişkiyi kesim dedi. Ondan hani telefon devam, evet devamlı kavga ediyorlar telefonda.
Ablamla. Ha, her gece 3 saat 4 saat onunla kavga edeceğine sizin yanınızda olur 3 saat 4 saat geceleri de.
Evet. Evet.
Anladım. İlginç bir bilgi bu arada, çok ilginç bir bilgi. Bu arada da bir çocuğu olmuş Tuğba Hanım'ın, onu da öğrenmiş olduk.
Evet.
Hangi arada oldu acaba onu da bilmiyoruz. Acaba size geldiğinde hamile olabilir miydi?
Hayır, daha 2019'un aralığın 18'inde geldi.
Aralığın 18'inde geldi.
Evet.
Ha.
Neredeyse 2 yıla yaklaştı.
Anladım. Şimdi peki bu Canan Hanım'la siz bir daha, daha doğrusu Tuğba Hanım'la bir daha hiçbir şekilde iletişime geçemiyorsunuz.
Evet, numarasını değiştirdi.
Değiştirdi. İşte dediğim gibi komşuları da anlattığı kadarıyla bunlar birkaç kişi yaşıyorlar, 4-5 kişi yaşıyorlar.
Bir daha iletişime geçelim.
Birkaç kere de karakolluk olmuşlar yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ablası var.
Ece Hanım ama şey hesap yapıldığında şey tutarlı yani 1 yaşında çocuk 18 Aralık'ta geldiyse 18 Aralık'ta şey olsa 9 ay sonra çocuk Temmuz bugün itibariyle 1 yaşında, 1 yıl 2 aylık falan çocuk.
Evet.
1 yıl 3 aylık.
Evet.